Sağlıklı yaşamda en büyük sorun egzersizdir. Egzersiz nasıl yapılır? Kişinin yaşına, cinsiyetine göre egzersiz kriterleri vardır. Belli bir yaşın üzerinde, kırk yaşın üzerinde herhangi bir şekilde hiçbir koroner hastalık geçirmeden, herhangi bir kalp hastalığı geçirmeden European Cardiology Guidelines'larına göre haftanın beş günü kırk beş dakika ya yürüyeceksiniz, ya yüzeceksiniz veya bisiklet yapacaksınız. Bunlar ılımlı egzersizlerdir. Ağır egzersizler bildiğiniz gibi spor e, yerlerinde yapılan diğer vücut hareketleri ve bir de koşmadır. Koşma hangi yaştan sonra sakıncalıdır? Koşma elli yaşından sonra sakıncalıdır. Eğer hastanın herhangi bir koroner hastalığı varsa, herhangi bir ritim bozukluğu varsa, herhangi bir e, kardiyomiyopati dediğimiz hastalığı varsa kat'i surette koşma sakıncalıdır. Demek ki biz European Cardiology'nin ve American Heart'ın önerilerine göre kırk beş dakikamızı haftanın beş günü yürüyerek, yüzerek veya bisikletle yürütebiliriz.